Kıymetli basın mensupları ama AKP'li olanlar, ülkedeki tüm teröristler, Boğaziçi Üniversiteli öğrenciler, soğan satıcıları, herkes, bizi takip eden dış mihrak ve dış güçler. Bugün bu basın açıklamasını yapmamızın sebebi dün Sayın Cumhurbaşkanımız, keten helvamız, en ulumuz, en alamız, bir tanemiz, canımız, çiçeğimiz, her şeyimiz, en yakışıklımız Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu sürtük açıklaması.
Çok güçlüsünüz maşallah.
Maşallah. Elhamdülillah.
Elhamdülillah maşallah.
Sevmiyor olabilirsiniz. Sürtük demesini kabul etmiyor olabilirsiniz. Ama ülkenin seçilmiş Cumhurbaşkanına terbiyesiz diyemezsiniz. Cumhurbaşkanımız Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil makamında bir şahıstır. Eğer Cumhurbaşkanımız birilerine sürtük diyorsa o insanlar kendilerini sorgulamalı. Biz nerede hata ettik? Ne hata ettik de Cumhurbaşkanımız bize sürtük diyor diye kendilerini sorgulamalı, kendilerini hizaya çekmeliler. Türkiye Cumhuriyeti her şeyden önce bir hukuk. Türkiye Cumhuriyeti her şeyden önce bir hukuk devletidir. Bir devlet geleneği ve ciddiyeti olan bir devlettir. Eğer kendilerine haksız yere sürtük dendiğini düşünen vatandaşlarımız varsa da Adalet Bakanlığı bünyesinde oluşturulan Sürtük İnceleme Komisyonu'na 30 Haziran tarihine kadar başvurularını yapabilirler. Ben de şahsım adına muhalif parti temsilcisi arkadaşlarımızla, özellikle Eren Erdem Bey'le Avrupa'da bir dizi temaslarda bulunacağız. Brüksel'de Avrupa Parlamentosu'nda ve diğer Avrupa başkentlerinde gazetecilerle bir araya gelerek hiç kimseye Türkiye'de haksız yere sürtük denmediğini, sürtüklerin titizlikle ve titiz bir çalışma sonucunda belirlendiğini Avrupalı emsallerimize anlatmaya çalışacağız. Teşekkür ederiz.